Ne? Ne içerisinde? Neyse pas var. Bu şekilde alacağız. 12 yıldır orada biz de bir çalışma var Adana'mıza da gereken bir hizmet. Mahalle aralarından çıkabilmek için. bazı günler geliyor biz halkla beraber bazı sorunlar yaşıyoruz. Kalk kalk ya yaşıyoruz? Evet. Hep evet. sorun halk bir saat mesai yapacağımız zaman haklı. Kalk, Pencere açamıyor. Sorun var sen soruyor. Şikayetçi onlar da haklı. Ama biz bu pandemiden dolayı üç ay çalışmadık. Üç ay çalışmadığımız halde iki saat çalışmak istiyorsunuz. Sessiz olun. Dostlar. <laughs> bir numara. Ya İtalya yani. da benden daha iyi. <laughs> Ama bunu artık şey halde Endüstri <laughs> haline. Evet. Şimdi bizim de derdi yani acaba bir şey yapabilir miyiz? <laughs> Benim derdim bu. <laughs> bunu bir gerekirse okul halinde, gerekirse de, bilmem, gösteri merkezleri ha? halinde. Evet. Bunu, Anladım, bunu başladım. bir şeyler yapmamız lazım. Yani. Usta azalıyor. Çünkü artık her şey kolayına gitmeye başlıyor. Ama bir taraftan da şeylerin Herkes her şeyin komputerize olduğu, herkes her şeyin bilgisayarla, teknolojiyle yapıldığı yerde ben el bu arada değer Yani e, hiçbir şey, hiçbir sanat kitaptan öğretilmez. Evet. Her sanatın sonuçta incelikleri vardır. El Kitabı, becerisinden yapılır. Yani el becerisiyle yapılır bir de usta çırak ilişkisinin bir şeyi var. Zeminden arke çalışmaları yapmamız lazım Sayın Başkanım. Araştırma gelişimde. Şimdi derdim birkaç tane şey var. Yani çok net söyleyeyim. Bir tanesi bu. Bir tanesi kunduracı bu. Evet. Biraz önce sordum. Bir tanesi aslında konfeksiyon. Dünya markaları burada dikiliyor. Tason yapıyorlar. Sen burada on nereye dikiyorsun bir tane elbiseyi? O İspanya'da Zaraya gidiyor. Oradan. Türkiye'ye geri geliyor. Üzerine bir tane etiket yapıştırıyorlar. 10 liralık var burada 100 liraya satıyor. Aynen öyle Sayın Başkan. Yani bu kadar basit bir iş. Şey. Avrupa'yı hedeflememiz lazım. Yani orada gene iskeletini sen yaparsın. Belki tamamını gerisini o yapar ama ne yapılabileceğini görürler. O sizin tasarımın işi. Evet. Yani onun ne hale gelebileceğine burada bir şekilde görürlerse senin burada o zaman 10 liraya sattığın şeyi yarın 20 liraya satar tamam. Bir de şeyin devam etmesi lazım. Sanatın devam etmesi lazım. Yani <laughs> ama 1 dakika 1 5 gönderemiyor normalde araçlanınca hep arabesk ile konuşuyoruz demo 13-60 boyunda bir tık düz düşük jumbo derlerdi onlara bir organizasyon ama onun için bir, bir birlik olmak lazım. Yani sadece sen açamazsın Ama oraya doğru yollayanların üçü beşi bir araya gelir, ortak bir yerde yapıyorlar. Evet. Tabii. Sayın başkanım esnafı dinleyelim, esnafı göremem. Halini soralım diyor. Ertuğrul oraya gideriz. Ya zaten.